Selamünaleyküm Bekir, kolay gelsin.
Aleyküm selam. Sağ ol Seyit amca. Emin. Bırak ki berek çok.
Ro avmaken rınd konuşmuş bunu haltır mavke video alıyor.
He, temiz konuşun kızlar.
Ne? Kolay gelsin Mehmet Ustam.
Sağ ol Seyit abi, sağ ol. Hoş geldin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ ol.
Mahmut diyene.
Şu anda İsmail Usta ekranlarda. Kolay gelsin İsmail Usta.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
İsmail Usta kafa mafayı sarmış, üşüyor herhalde. Noveta çıka.
Nozumi Hakan'a.
Hakan'a, çaroy Hakan, rındi.
İyiyim.
İyi, Allah iyilik sağlığı versin Hakan.
Bak hepsini aldı ha.
He, alayım seni çekeyim Hakan.
Bak ya çocuğu da çek.
Kolay gelsin Yusuf Ustam, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Seyit Emmim, sağ ol, teşekkür ederim.
İnşaatın sahibi sizsiniz herhalde değil mi?
Evet, evet, sizin gibi güzel insanlara başımın üstünde yeriniz var.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bekir.
Bekir, <laughs> ta başımın üstünde.
Bu köy, köyünüz, köyünüz hakkında biraz bilgi verir misin? Burası Yozgat Çekerek Kırkdilim köyü değil mi?
Abi Çekerek Kırkdilim köyü burası. Bizim köy büyük bir köydür.
Evet. Evet. Üç hane herhalde değil mi? Üç mahalle.
Üç mahalle içindedir. Nüfusumuz çok büyük.
Evet.
Yalnız şehirdekiler tamamıyla gelmemiştir şu anda.
Evet. Siz de İstanbul'da kalıyorsunuz değil mi?
Evet, ben de İstanbul'da kalıyorum Seyit.
Evet. Ne güzel, evet.
E, yani bura, yani hepsi gelse burası belki bize yetmeyecek yani.
Evet.
He. Bizim köy
Bu Kiso'nun köyü.
Musa Kisönü köyü, bir de
Evet, evet. Musa Kiso
Davulcu,
he.
meşhur. He, davulcu, evet.
davulcu, davulcu Musa.
Musa Kiso bizim köylerde çok şey yapar İbrahim'le.
Bak şurası bizim cemevi, kültür evi.
Şurası cemevi görüyorsunuz arkadaşlar.
Bak. He, kültür evi burası.
Evet. Şu şey, şey olduğu yer değil mi?
Evet, arabanın olduğu yer.
Güneş enerjisi.
Evet. Orası zaten yazar orada cemevi, kültür, Kırkdilim köyü.
Evet arkadaşlar. Burası Yozgat Çekerek Kırkdilim köyü. Ben de ilk defa bu köye geliyorum.
Evet.
Gerçekte güzel köy.
Bu köy çok güzel. Bu köy e, insanına mus, misafirperver e, şeydir burası.
İnsanları cana yakın. Evet. Evet.
Çok güzel bir köydür.
Bu kuzgunlu ustaları nerede buldun kuzgunlu? Yani yoksa
Val, bunlar e, abi bunlar çok güzel insanlar.
evet.
Yalnız işlerinde güzel yapıyorlar.
Evet, evet. Güzel yapıyor, evet.
Memnunum. Çok
Bekir, Bekir de memnun diyorsun.
memnunum. Bekir'de de memnunum.
Bekir'de de mermi, evet.
Evet, evet.
Kadir Ustam, Kadir Ustam nasılsın Kadir Ustam, iyi misin?
Teşekkürler Seyit abi, sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Biz de arkadaşlar Çekerek'te arkadaşları ziyarete geldik. Hem Kırkdilim köyünü görelim dedik.
Ya vaktiniz varsa ben bir çay koyayım size.
Gerçekte Kırkdilim köyünün yoksa Mustafa abi çay içer miyiz?
Yok yok.
Sağ ol, çay için teşekkürler. İçmiş gibi oldu Yusuf abi.
Bak benim babam evi.
Bizde bizde teklif teklif var, zorlamak yok değil mi?
O... Zorlamak olmaz bizde biliyorsun.
Evet, evet.
Bizde dinde de zorlama yok.
Evet, tabi tabi.
He, bizde şura benim babamın evi. Ben evet orada doğduk büyüdük.
Şurası değil mi? Bura Kırkdilim üçüncü mahalle değil mi?
Üçüncü aşağı mahalle burası.
Burası Kırkdilim köyü aşağı mahalle arkadaşlar, görüyorsunuz gerçekte.
Aşağı mahalle evi. Bu tarafta da evler var. Bu amaçta da var.
Evet.
Şurası gördüm benim abilerim, kardeşlerimin evi.
Evet.
Şuralar.
Güzel.
Hani köy sakin bir köydür. Yüz ölçümü büyüktür.
Evet, buranın geçim kaynağı ne genelde? Hayvancılık.
Tarım, hayvancılık, tarım da çok burada.
Evet, evet.
Hani her şey olur.
Bağ, bağ bahçe var değil mi?
Bağ bahçe var, bağ bahçemizde yola gitti.
Evet.
Bir yol yapıldı. Çok bizi üzdü yani o bağ bahçemizin kaybolması.
Gurbetteki kırk dilimlere bir şeyiniz var mı, bir sözünüz?
Hepsine saygı ve selamlar söylüyorum.
Evet.
Büyüklere, küçüklerin, küçüklerin gözlerinde, büyüklerin de ellerinde öperim.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinde, evet.
Hepsi de güzel insanlarımız.
Güzel, teşekkür ederiz gerçekten.
Bizim insanlarımız keşke.
E peki siz İstanbul'da kaldığınıza göre bura nerede aklınıza geldi? Bunu yazın mı sadece, yazları mı gelip burada şey yapıyorsunuz?
Bak Sait abi, şimdi biz bir metropolde yaşıyoruz.
Evet.
Metropol İstanbul bitti.
Evet.
Şu anda yani büyük şehirler bitti. Pandemi dolayısıyla yani gayri insanlık, insanlık da sıkıntılı, yaşam sıkıntılı.
Evet, evet, sıkıntılar var, evet. Evet, e, trafik, trafik, hava kirliliği.
Hem maddi hem manevi.
Şu havaya bak maşallah, bak bak görüyorsun bak, inan ki hiç tertemiz.
Evet. Çok güzel bir yer.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya, tam bir doğa harikası.
Ormanımız var. Her şeyimiz var. Evet.
Gerçekte bütün gurbetçilerimiz gelip köylerinde.
Yani bu köy çok çağdaş bir köydür.
Evet, evet.
Laiktir.
Evet.
Yani iyi bir köydür.
Evet.
Hani sosyal yaşantıyı seven insanlar. Sosyalizmi desteklerler. Çok güzel bir yer yani.
Ya şimdi o herkesin görüşü, kimi sosyalist olur, kimi kimi evet, kimi tabi tabi o herkesin görüşünü bağlar.
Ama ya hepsi değildir tabii ki. Hepsi değildir. Ya bizim Kadir Usta sosyalist değil.
Kimi kimi sağcı olur, kimi solcu ama herkese tahammül tahammül etmemiz gerekiyor.
Yok. Sağcı sol, şimdi sağcı solcu değil.
Yok, tahammül etmemiz gerekiyor. Biz birbirimizi çekmek zorundayız.
Yani, yani. Tabii.
Herkes benim görüşünde olmak zorunda değil.
Değil, değil.
Ben de herkesin görüşünde olmak zorunda değilim.
Aynen abi, doğru söylüyorsun.
Evet. Oldu Yusuf abi.
Oldu canım benim.
Haydi.
Saygılar, sevgine kalın.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
İnşallah abim benim.
İnşallah inşaatın da biter. Hayırlısıyla içinde oturursun.
Allah razı olsun abim benim. Allah razı olsun.